<laughs> Of ya, bu oyunu seviyorum ya. LoL'de Legendary kıyaklı oyunlardan bildiğiniz. 7-1 trash, 8-5 olmuş. Güzel. Şöyle hemen enayi Gromp'unu da alalım. Sadece bizim değil, karşı jungle'ı da çıldırtıyorum. Maviye var mı? Oo paşam. Afiyet bal şugar. Enayi mavisi var burada. Mordekaiseri neredesin yeğen? Master yazdı Yasuo. Bana hayırlı olsun kanki. Riot musun? <laughs> Orospu evladı. <laughs> Of ya. Geçmiş olsun kardeşim. Sus sike. Bir sigara yaktırmadı ya. Riot'un amına koyayım yazdı. <laughs> Yok, Riot'um amk yazmış, tamam. 2025'e kadar LoL'de ban yiyeceksin şimdi, abi kolu geldi. 45 kilo zargaları ne güzel sikerim ben yazdı ya reis. 85 kiloyum amına koyayım. 30 eksik söyledin. Nasılsı kesmeyeceğim artık. Sarf ettiğim efora değmez orospu evladı. Nerede lan bu? Aha burada base atıyormuş aslan yeğenim. <laughs> Siktir öne bak ya. Azat etti ibneyi. Bir daha affetmem reis. Sigara içerken. Bu kadar orospu çocuğu bir karakter LoL tarihinde daha görülmedi Teemo'dan başka sonra ya. Sana ne olmuş? <laughs> Ananın mı olmuş? <laughs> Nasıl salla? Tövbe estağfurullah. Ya soğan sikeyim orospu çocuğu evladı yazmış reis ya aslan yeğenim. Terbiyesiz ahlaksız olmaya başlamış bu adamlar çok. Sen şimdi tek yiyeceksin. İzleyin şimdi. <laughs> Bir de yılmazı. <laughs> Ananın amıymış. Öyle bir haber aldım. Salla kazan. Onu kesemem kanka. O kadar da değil. <laughs> Kuleye götten verdik. 45 kilo zargana şok oyuna nasıl çıldırtıyoruz? Oynat bakalım. Evet, tam olarak öyle. Şimdi nerede şakamatik?
Bir de bu iyiydi yazmış. Bir şey diyeyim, Shaco'yu böyle bak sadece izle. Arkaya bir tane şarkı vereceğim şimdi. Böyle bir parça vereceğim. O müzikle beraber izlesenize ya. Lütfen bak veriyorum, bekle. Bak. Bak sadece şu şarkıyla Shaco'yu izleyin. Acaba ya? Çok merak ediyorum. Ben takılayım ya. Kule mule alayım. Boş verin şimdi. Siktir edin amına koyayım oyunu. Zaten bu oyunu kazandık. Enayi oyunu bu ya. Rakip ezip geçiyor falan. Bir sikleri bana kalkmıyor. Fark ettiniz mi? Ataberk abi aleykümselam. Z seni bir anda 3'e bölerim. Güle güle kanki. Allah'a emanet, flash'ı götüne sokarım senin birazdan. <laughs> Güzel flash. Beğendim, güzel flash. Aynen yeğen. 3 tane minyonla kule kestim amına koyayım. Oğlum. Aa! Arabam. Arabam. Delireceğim kolu geldi. Pornolarını çektik ya. Yok edeyim mi Jinsel Reis'i? Güle güle kanki, Allah'a emanet ol. Bir sonraki aha yarrağı yalayan tayfayı bildiniz siz ya. Hop onları ben bir dodge'layayım. Bunu aldım bu arada by the way. Aa, lanı götten. Ih, ih, uh, ah. Aynen kanki. Daha bu canda kaç adam keseceğim acaba? Here. Zed'i bir daha keseyim mi? İster misiniz? Güle güle kanki, Allah'a emanet ol. Var mı daha? <laughs> Yuh orospu çocuğu. Güzel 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 güzel. Selamünaleyküm aslan yeğenim. Leona. Aha enayi redi var. Onu ben alayım reis. Teşekkür ederim. Götüne sokarım o redi senin. Hırsızın evine hırsız girer mi orospu evlat? <laughs> <coughs> Kayacıl kesiyor eşşoğlu eşek ya. Ne alsak so şimdi? Bence bir bundan aldık ya. Bundan aldık bundan kral. <laughs> Bak milyon ki. Oha! Oha! 17 levelim amına koyayım. Master report. Ormanım olmadan taşıyorum kolu geldi. Aynen Shaco taşıyor diyenler 31 yazsın. Yasuo gel Baron önü 1v1 olur. Bırakın lan. Onu bir tek ben sikebilirim kanki. Sen sikemezsin onu ya. Gel gel yeğen. Çek elini klavyeden. Elini klavyeden hemen çekiyorsun kardeşim. Oo, sikiniz ona mı kalktı lan? Eşşoğlu eşekler. Aynen aynen. Aynen aynen, evet. Jin'le Nasus nerede? Nasus AFK kalmayı başardı en sonunda ya. Allahsız yazdı. <laughs> Orospu çocuğu. Şşş, terbiyesiz ahlaksızlık yapma bana. Jin bot iyi mi? Jin bot iyi mi? İyi itiyor mu reis botu? İt bakayım, itmeye devam et botu bakayım. Hemen botu itmeye devam et reis. Adam bot itiyor amına koyayım. Oyunu söktük götürüyoruz, adam bot itiyor amına koyayım ya. Dur oyun bitecek. Jin bot itiyor, dur oyun bitecek. <laughs> Full build oldum mu? Aa olmadım lan. Ha oldum, tamam, okey. Bir de üstüne karman karışık bir şeyler de aldım. Bir sürü item çıktım garip garip. <laughs> Tipe bak. Ağlamak istiyorum şu karakterin tipine bak amına koyayım ya. Soytarı orospu çocuğu. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Porno. Gel yeğenim. Burada takılayım böyle ya. Taşık. Yanıma gelen götten yer. Hala farm yapıyor ya.
Abi Abbas Yanbatan ormancı çıldırtma ne zaman?
Dümdüz ettim adamları amına koyayım. <laughs> Of. Çok iyiyim ya. Allah kahretsin, şu Master'ı oynuyorum ya.